Küçük Zeynoş, küçük Zeynoş,
Koronavirüs tedbirleri için kısıtlamalar büyük ölçüde kaldırıldı. Ancak 65 yaş üstü ve 18 yaş altı için sokağa çıkma yasağı devam ediyor. Bu grup haftalık izinlerle dışarı çıkabiliyor.
Evde çok canımız sıkılmıştı. O yüzden indik işte. Çocuk kısıtlaması olduğu için.
Ne yapıyorsun bugün dışarıda?
Eğleniyorum, oynuyorum.
Arkadaşlarınla mı buluştun?
Evet.
Tamam. Ne zaman eve gideceksin?
8'de.
Çarşamba ve cuma günleri 14 ila 20 saatleri arasında sokağa çıkmalarına izin verilen çocuklarla gençler, izin kapsamında yürüme mesafesiyle sınırlı olan yerlere gidebildi.
Mutluyuz. Gayet iyi. 2 güne çıkması daha da iyi oldu. Evde yani tabii ki daha çok hep televizyon, tablet. Ders yapmaktan son derece sıkıldılar. Ama tabii vücutları çok hamladığı için bir saat sonra bizim pilimiz bitiyor. <laughs>
Parklarda oyun oynayan çocuklar evde canlarının çok sıkıldığını söyledi.
Eğlenmeye geldim. Ne yapayım?
Evde sıkılıyor muydun?
Çok sıkılıyordum.
Şimdi ne yapacaksın? Arkadaşlarınla mı görüşeceksin? Nelere bineceksin?
Yani eğleneceğim, ne yapayım?
Hangi oyuncaklara bineceksin?
Az önce şuna bindim, şimdi salıncağa bineceğim. Çok mutluyum.